İhsan ben çıkıyorum.
Güle güle.
Ah ya ben de şimdi çıkıp kliniğe gelecektim. Sana yardım ederim diye düşünmüştüm.
Merve'yi yalnız bırakıp gelmezsin diye düşündüm. O yüzden ben geleyim dedim.
O bugün birazcık yalnız kalmak istedi evde. Ben de ev ona kalsın diye.
Ha, ondan gelecektin kliniğe. Yani beni görmek evden uzaklaştırma alınca aklına geldi öyle mi?
İbo ya zaten iyi değilim. Her şey çok kötü gidiyor. Merve boşanıyor, şirket battı. İyi ki sen varsın. Seni çok seviyorum.
Yani bunu her şey kötü giderken değil, her şey yolunda giderken bir kere daha söyle olur mu? Öyle bir söyledin ki çok garip oldu böyle.
İbo seni sevdiğimi söylüyorum ve bu sana garip mi geldi?
Ve işte hiç yoktan iyidir der gibi oldu.
Ya hem seni sevdiğimi söylüyorum hem de beğendiremiyorum. Sen buna gerçekten alındın mı?
Tamam tamam gel. Hani alınmadım da.
Hı?
Yani sana çok yükselttim beklentiyi. İnatla söylemedin şunu.
İbo'cum sen de en beklenmedik anda söyleyip bir önceki erkek arkadaşımla tanışmak istemiştin hatırlıyorsan. Şöyle mi yapsaydım? İbo, seni çok seviyorum. Bak, bu Yiğit. Onu da zamanında çok sevmiştim. Mi deseydim, hoş mu?
Ya hoş değil ama ya ben anlamam.
Hı.
Düşünür taşınır. Beni sevdiğini yaratıcı bir şekilde tekrar söylersin.
Ya ben bununla ilgili ne hissedeceğimi hiç bilmiyorum ya.
Bu ne boncuk?
İşte bu sabah geldi, alır almaz fırladım geldim buraya işte.
Tebligat bu. Boşanma davasının tarihi belli olmuş. Duruşmaya çağırıyorlar.
Ne? Merveciğim sen iyi misin?
Ya başta ben de şaşırdım. Ama iyiyim. Yani benim kötü hissetmem gerekmiyor mu şu an? Depresyonda da değilim Ayda. Bayağı bana bir rahatlama geldi. Niye böyle oldu acaba? İnkar sürecinde miyim acaba ben?
Ya oraları geçtin sen. Artık kabullendin durumu. Bundan sonra kendi yoluna bakacaksın Merve.
Değil mi? Merve'nin yolu.
Arkadaşım yolunuz açık olsun. Yani senin de Bora'nın da.
Evet.
Afiyet olsun.
Firuze Hanım, Leyla teyze.
Buyur Boncuk kızım.
Biz artık Bora'yla tamamen boşanıyoruz. Duruşma tarihi de belli oldu.
Ay, çok üzüldüm.
Yani ben de üzülmüştüm. Ama hayırlısı olsun artık. Leyla teyze sana şey söyleyecektim. Ya sen bütün çeyizini bana verdin ya. Ben onları sana geri vermek istiyorum.
Aa, aa, aa. Ay aşk olsun. Olur mu hiç öyle kızım? Onlar artık senin. Ben onları canı gönülden sana verdim. Bitti gitti. <laughs>
Yok, olmaz öyle.
Olur olur. Vallahi bal gibi olur. Yalnız Merveciğim, sana bir şey soracağım. Annen baban biliyor mu boşanacağınızı?
Yok. Söylemedim daha. Yani gördün mü diyecekler çünkü.
E tamam, gördüm dersin. Haklıymışsınız dersin. Hadi git annenle babanın elini öp. Barışın artık ha.
Eğer barışmazlarsa al onları doğru buraya getir. Biz bir yolunu yordamını bulup anlatırız onlara, barıştırırız sizi.
Öyle mi? Yani yapabilir misiniz böyle bir şey gerçekten? Ben çok özledim ailemi çünkü.
Yaparız tabii, yaparız. Biz ikna ederiz onları. Ay kimleri nelere ikna etmedik ki biz.
İyi tamam, ben bir konuşayım o zaman.
Tabii.
Hadi bakalım. Ya sana da attılar bir mesaj. Acil durum toplantısı istiyorlar. Ya ne şimdi bu? İyi mi, kötü mü? Neye yoracağımı şaşırdım Ayda ben ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.